XO Ahmetcan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve buna hazırız. Size de bomba gibi bir haberim var. Herkesin beklediği o, o Ahmetcan TikTok hesabını açtım. Ve sadece buna utanmadım. Minecraft'ın içine girdim. Ve şimdi yeni seri başlıyor. Resmen Minecraft'ın içindeyim. Herkese güzel bir yorumlar bekliyorum. Hatta Instagram'dan takip eden, YouTube'dan takip eden, Facebook'tan takip eden kişilere sürpriz iPhone on üç Pro Max vereceğim. Yapmanız gereken tek şey bu üçünü takip etmek. Ve Minecraft dünyasında her şeyi yapabilirsiniz. Neyse, başlayalım artık. Şuna bakın, zırhla-, zırhlarımız mükemmel. Elmastan bir de. Neyse, şöyle bir gezinelim. Güzel yerler aslında. Şöyle ben size evleri göstereyim. Burada demir zırhlar, ekmek ve demir var. Her şey var zaten burada. Bu arada okulunuz nasıl gidiyor? Ben de daha okuldan zaten geldim. Birazcık dinlendim, öyle kanala başladım. Ha, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ha, şimdi yarın, yarın, e, yarınki bölümde Ender Ejderhası'na gideceğiz biliyorsunuz. O yüzden ben size söyledim ki aklınızda olsun diye. Zaten Ender gözleri beni bir kere bir türlü gerçek portalın yerini söylemedi. Ben de o yüzden madenlere yapmayı planlıyorum ikide bir. Şu anlık bura, oralarda bir yerlerde. Gideceğimiz gün gideceğiz ya, o zaman gösteririm. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şunları al. on iki tane lazım. Şöyle tamam.
Tamam. Blaze çubuğu bu. Bununla Blaze tozunu yapacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Ender gözü yapacağız. Tamam, şöyle dürbünümü alayım. Yemeğimi alayım. Güzel aslında. Akşam olmaya da yaklaşmış. Şöyle biraz daha gezinelim. Burada da fırınlar var ama neden koyuyorlar bilmiyorum. Güneş de birazcık batmaya yaklaşmış. Evim ne kadar güzel ya. Abuzittin de burada. Evim de elmastan çok güzel. Balkonu bile var. Nether portalı bile var. Biraz ileride de şey var. Ejderhanın Ender portalı. Güneş bayağı yavaş batıyor ya. Neden bir eve girip duruyorum ya? Hiç bilmiyorum.
Pastaneyi de göstereyim ama gerçi geçen daha önceki videoda göstermiştim ama ben yine de yine göstereyim. Bakın. Burada da köylü var. Burada kek var. Burada da kurabiye var. Burada da zümrüt var. Burada müşteriler zümrüt veriyor. Benim sandığımda da elmaslar var. Bazı arkadaşlar yerlerde öyle bir sorun var. Neyse arkadaşlar. Bence bu videoyu bitirelim ama yine kısa olduğu için lütfen bana sinirlenmeyin. Ee, diğer bölümde Ender Ejderhası'na gideceğiz. Kesinlikle o bölümü kaçırmayın. Mutlaka o bölümü kaçırmayın, izleyin, tamam mı? Siz de Minecraft'ı öğrenmiş olun. Yükleyin ve öğrenmiş olun. Neyse bu videoyu bitirelim. Eğer gerek olursa e, Stick War üç video, videosunu çekerim. Ama sinirlenmeyin, tamam mı? Neyse arkadaşlar bitirelim bu videoyu. Unutmayın, diğer bölümde Ender Ejderhası'na gideceğiz. O bölümü kesinlikle kaçırmayın. Pekala, videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Akşam eğer ki videoda görüşmek üzere. Bay bay.